Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PlayStation beş Sony PlayStation beş H D kamerasının kutu açılımını yapacağız. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Daha fazla bu tarz kutu açılımı videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, haydi o zaman kutunun açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi PlayStation beş Sony H D kamera, e, kamerayı kutu açılımını yapacağız. Sizlerle birlikte aldım videolarım için, videolar için e, PlayStation beş H D kamerası aldım. E, siz bu arada PlayStation beş kullanıyor, kullanıyor musunuz? E, daha önce e, kullandınız mı bu kameradan? Alanlarınız var mı? Nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Ben ilk defa aldım arkadaşlar, aldım PlayStation beş kamerası. Bakalım nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. E, şöyle ön yüzünde kutunun, bu arada kutuyu daha önce açmadım bu arada. E, kapalı kutu, jelatinli. Bakalım nasıl olacak. E, kutusu klasik arkadaşlar. E, PlayStation, Sony falan yazıyor. E, kameramızın görüntüsü bu arada e, şekli bu şekilde. Siyah beyaz yapmışlar. Tasarımı güzel. H D kamera yazıyor. bin seksen p görüntü kalitesi var bu arada. Aynı şekilde PlayStation beşte kullanılıyor. Arkasında da e, İngilizce yazılar var. Aynen. Özellikleri de burada arkadaşlar. Bakın bin seksen e, piksel H D Capture, e, Background Removal Tools. Background arkadaşlar e, arkanızdaki e, yani arkanızı kesebiliyor. Yani kamera facecam'de e, öyle özelliği var. Ondan sonra bu taktığınız yerde de e, şu aparatı galiba oynuyor. Yani monitörünüzün üstüne takıyorsunuz. Güzel. Özellikleri bu şekilde. PlayStation beşte de deneyeceğim bu arada. Videosunu da çekeceğim, onu da göstereceğim. E, nasıl gözüktüğünü falan. E, detaylı bir inceleme videosu da gelecek yani yakında zaten. Artık videolarımız arkadaşlar, çektiğim oyun videoları e, facecam'li gelecek. Canlı yayınlar da aynı şekilde bu kameradan canlı yayın yapacağım. O yüzden aldım. Alma amacım da buydu. Haydi o zaman bir kutuyu açalım, inceleyelim. Bu arada fiyatını soracak olursanız arkadaşlar fiyatı da üç bin T L'ydi. Onu da söyleyeyim. E, haydi bakalım bir kutuyu açalım gelelim. Evet arkadaşlar, kutusundan açtım. Kutusunun içinden şöyle beyaz klasik bir PlayStation e, kutusu çıktı. Hemen açalım içinden. Kameramıza bakalım nasılmış. Göstereceğim kurduğumda falan monitöre de. İçinden şu şekil e, kablosu çıktı. U S B girişi ve PlayStation beş H D kameramız da bu şekilde. Poşetinden falan çıkaracağım. Başka ne diyor? Kullanım kıla-, kılavuzu galiba. Şöyle. Aynen. Buna çok bakmaya gerek yok. Bunu şöyle şuraya koyalım. Kutusunun içinde başka bir şey yok galiba. Kapatalım kutusunu. Şu poşetten de çıkarayım geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kutu açımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şu poşetinden de jelatininden çıkarttım bu arada kameramızı. Şöyle e, PlayStation beş H D kameramız bu şekilde. Bu üstüne de bu arada şöyle bir jelatini var. O jelatini de çıkartıp bakacağım. Ya PlayStation'a bağladığımda da bu arada nasıl bağladım, nasıl taktığımı da göstereceğim. PlayStation beşte hemen yanında zaten burada Pulse üç D'miz de var. Kanalda Pulse üç D'nin de kutu açımını yapmıştım. O videoyu bu arada izleyenleriniz vardır. Ee, şu jelatinden falan çıkarıp her şeyini yapıp ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, PlayStation beş H D kameramızı bağladım ve PlayStation'ı açtım. Şimdi size nasıl ayarlarını yapıldığını falan göstereceğim. Ee, öncelikle arkadaşlar şuradan ayarlar kısmından ee, en altta yakalanan görüntüler ve yayınlar. Yayınlarda arkadaşlar kameraya geliyorsunuz. Kamerada da şöyle işte kendimi de göreceksiniz bakın. Burada kamerayı görüntüle dediğimizde açıp kamerayı kapatabiliyoruz. E, boyut var. Boyutta bu arada kameranızın işte e, küçüklüğünü, ortalığını ve büyüklüğünü seçebilirsiniz. Büyük dediğinizde böyle oluyor bu arada. E, telefondan böyle göstereyim dedim. Kırpma maskesi e, var. Yatay çevirip şöyle ters de yapabiliyoruz. Efektler bölümü var arkadaşlar. Canlı yayınınıza renk katabilirsiniz. Burada çizgi roman efekti var bakın. E, mozaik efekti var. Tarama çizgileri, oyuncak kamera vesaire, tek renkli gibi e, efektleriniz var. Kamera efektleri var. Parlaklığını, kontrast ayarlarını, saydamlığını falan buradan ayarlarını yapıyorsunuz. Bu arada PlayStation beş H D kameramızı şöyle monitörün e, üstüne koydum monitörümün. Ayarlarını bu şekilde yaptım ben. E, sonra yine de yeniden bir e, göz, gez, göz gezdireceğim arkadaşlar. E, şimdi sizlerle birlikte e, şuradan aksesuarlar bölümünden bir ayarlarını yapalım. Ee, diğer aksesuarlar H D kamerayı ayarla var bakın arkadaşlar. Aksesuarlar, diğer aksesuarları seçiyorsunuz. Siz de eğer aldıysanız ayarlarını böyle yapıyorsunuz. <clears throat> H D kamerayı ayarla. H D kamera konumuzun doğru tanınması olacak tanı tanıyacak şekilde ayarlayın diyor. Sonraki ekranda üç adet resminiz çekilecek diyor. Tamam. PlayStation beş konsolunuzun ilk resmi çekecek. Yüzünüz çerçeveye sığacak bir şekilde konumuzu ayarlayın diyor. Şu çerçeveye arkadaşlar yüzümüz şöyle koyalım. İkinci resim çekilecek. Şöyle şöyle mi yapsak? Bunu da yaptık. Üçüncü olarak da şöyle geleceğim. Bir yandan da e, videomuzu çekiyoruz. Lütfen bekleyin diyor, bakalım. H D kameranız ayarlandı dedi. Tamam.
Ee, PlayStation kamera o bu bu arada arkadaşlar H D kamera ikinci nesil. Onu da söyleyeyim, yenisi yani. Evet, böyleydi. Yani <clears throat> canlı yayınlarınızda artık arkadaşlar kullanabileceğiniz, videolarınıza facecam ekleyebileceğiniz güzel bir kamera. Artık e, canlı yayınlarımızda inşallah e, facecam'le ve videolarımda arkadaşlar facecam'le gelecek. Umarım beğenmişsinizdir bu kutu açılımını. Daha fazla bu tarz kutu açım videoları gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve like vermeyi yapmayı unutmayın. Siz bu kamerayı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki kutu açım videosunda görüşmek üzere.